Burada ortada duracaksınız böyle. Bana böyle düz önden poz verin. Saçlarınızı
sekiz yaşında ben kansere yakalanmıştım. O zaman daha çok küçüktüm. Neyin ne olduğunu da bilmiyordum. Kemoterapi aldık ve o bizim saçlarımızı döküyormuş. Ben onu da bilmiyordum. Yani böyle elime her attığımda böyle bütün saçlarım elime geliyordu. Böyle karman çorman olmuştu. Hiç kestirmek istemiyordum. Doktorlar da kestirmen lazım diyordu. Ondan sonra mecbur kestirmiştik. Aynanın karşısına geçince böyle saçın olmadığını görünce gerçekten çok zor geliyordu. Ee, birkaç gün sonra Bin Gönüllü Olur, Olur Musun Derneği bana peruk getirmişti. Ve çok mutlu olmuştum yani. Ben de artık onları takıp mesela... Çünkü mesela peruksuz geçince böyle herkes bir bakıyordu, nedenini de bilmiyorum ama... Ondan sonra onları takınca çok mutlu oluyorduk. Ve on yaşında benim tedavim bitti ve kendime bir söz verdim. Dedim ki ben de saçlarımı uzatıp hastaları kestirip peruk yaptıracağım. Bugün de bunu gerçekleştireceğim.
Ben bir survivor'ım. on iki yıl önce M M S A ile tanıştım. E, tabii ki tedavi, ameliyat oldum. Tedavi süreci ve tedavi sürecindeyken e, ikinci kemoterapiyi alırken saçlarım dökülmeye başladı. Tabii o süreç biraz zordu. E, sonra tabii kazıtmak zorunda kaldım. E, Çiğdem Hanım'ın derneğiyle tanıştım ben. E, böyle bir proje olduğunu e, söyledi. Ben de saçlarımı uzatmaya başladım. E, yani saçlarımızı kestirip kemoterapi gören, çünkü bir özellikle bir kadın için saç çok önemli. Bu amaçla saçlarımı uzattım ve bugün burada bu amaçla da saçlarımı kestirip başka bir hastamıza peruk olacak. Hani e, birisine bir derman olmak güzel bir şey. E, o da e, dökülen saçlarının yerine koyacak, edecek. Doğal saçın olması bir insan için çok daha güzel.
on dokuz yaşındaydı, altı ay yaşadı. Ama ben oğlumu ilk kez ağlarken gördüm. O da saçları kestirirken ağladı. Başka da ağladığını görmedim. O çok etkilenmişti, çok üzülmüştü. Yüzden fazla hasta oldu ve geri dönüşler çok oluyor. İnsanların kendi saçları uzadığı zaman bize iade ediyorlar. Biz onları yeni hastalarımıza veriyoruz. otuz beş santim ve üzeri saçlarını lütfen çöpe atmasınlar. Kuaför salonlarında bırakmasınlar. Bizlere yollasınlar. Biz onları işleyelim, hastalarımıza hediye edelim.